Efendim merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere bu 8400 lira bu cezası var biliyorsunuz artık 6000 kilometre ve 6 ay satmamanın. Yani bu cezayı ödeyince ne olacak? Otomobili satıp yolumuza mı devam edeceğiz? Yoksa bu cezayı ödeyip satış gerçekleşmeyecek mi? Bunları anlatacağım detaylı bir şekilde. Ondan önce her zamanki gibi sevgili dostlar, seçim yılı, otomobilde kazan kaynıyor. Hem iktidar hem muhalefet otomobille ilgili söylemlerini arttırdı. Bizler de anında güncel bir şekilde videolar yapıyoruz. Sizden tek bir istediğimiz videolarımıza like atmanız, yorumda bulunmanız ve ondan en önemlisi de kanalımıza abone olmanız. Kanalımıza abone olalım. Daha güçlü, daha büyük bir kitleyle sesimizin daha büyük bir kitleye duyulmasını sağlayalım efendim. Hadi videomuza geçelim. Otomobil piyasasında neler oluyorsa lafı eğip bükmeden, kimini üzeriz, kimini sevindiririz diye bakmadan. Otomobil dünyasının en büyük kriteri bu. Kimi sevindiririz, kimi üzeriz diye bakmıyoruz efendim. Doğruları söylüyoruz ve öyle olmaya da devam edeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Şimdiden iyi seyirler. Sevgili arkadaşlar, en çok sorulan soru bugünlerde bu 6000 kilometre ve 6 ay satış yasağı geldi biliyorsunuz. Artık stokçuluğun önüne geçilmesi için, otomobillerin biniciye gitmesi için 6 ay 6000 kilometre yasağı geldi. Şimdi bu süre dolmadan ve bu kilometre dolmadan notere satış yapmaya gittiniz ve yakalandınız. Yani 6000 kilometre değil ve 6 ay dolmamış. Bunun 8400 lira cezası var. Şimdi insanlara bir pompalanan veya yanlış bilinen veya bilerek söylenen bir şey var. Herkese şu empoze ediliyor. Ne olacak abi, 8400 lira cezası varmış. İnsanlar alıcıyla satıcı anlaşır ve bunu bir şekilde Türkiye'de işler yürür. Arkadaşlar öyle değil o. Yani 8400 lira cezayı ödüyorsunuz ama satış gerçekleşmiyor. Yani böyle bir kanun olabilir mi? Bir şeyin cezası var. Siz bedelini cezanın ödüyorsunuz ve işinize, yolunuza devam ediyorsunuz. Öyle bir şey yok. Ya da trafik kırmızı ışıkta geçtiğiniz zaman bütün kırmızı ışıklarda geçemiyorsunuz. Bir trafik cezası yediğiniz zaman bütün trafik kurallarını ihlal mi ediyorsunuz? Öyle bir şey yok. Elbette ki 8400'ü ödüyorsunuz ve o satış gerçekleşmiyor. Şu anda hani 15 Eylül'e kadar biliyorsunuz böyle bir şey var. Bu yasa geçecek ve uygulanmaya başlanacak. Şimdi yeni moda bulmuşlar. Otomobil fiyatlarının düşmemesi için, düşmesini istemeyenler yok ya 8400 lira çok küçük bir bedel, çok geçersiz bir bedel. İşte bu bedeli insanlar ne olacak? Kendi arasında anlaşırlar. 8400 lirayı veririm, yoluma devam ederim. Öyle bir şey yok dediğim gibi. Tekrar altını çiziyorum arkadaşlar. 8400 lirayı cezayı ödüyorsunuz ve satışınız gerçekleşmiyor. Ne zamana kadar? 6 ay 6000 kilometre süresi dolana kadar.
Noterlerde sistem güncellenecek ve 6 ay dolmadan oradan güncel bir şekilde aracın 6 ay dolmadığı görülecek orada sisteminde ve arkadaşlar ekspertiz raporuyla da 6000 kilometre olduğu aracın bilinecek. Şimdi bunu birçok kişi birçok konuda anlatıyor. İşte taksiye vereceklermiş. Taksi bunu 6000 kilometre yapacakmış. Ama 6 ay nasıl dolduracak bu araç? İşte 6 ay dolduracak. Evet, işte stokçu olarak yani bir otoparkta dolduracak. 6 ay dolar dolmaz da işte son 10 günü bir taksiye verecekler. Taksi onu hemen 6000 kilometreye getirecek. Ya da işte 6000 kilometreye ayarlayacaklar. Biliyorsunuz kilometreyi oynanıyor kilometreler. İşte 6000 kilometreye ayarlanacak. Alıcıyla satıcı bunu bilecek, anlaşacak gibi. Arkadaşlar bir şekilde bunu dillendiren ve bunun böyle olmasını isteyen, ya burası Türkiye, işler burada her türlü yürür algısını isteyen kim olabilir? Binici olabilir mi sizce? İşte bunu da bu şekilde insanlara empoze etmek istiyorlar. İşte ne başka bir empoze, ne bu ülkede fiyatı çıkan bir şey bir daha düşer mi? İşte siz düşeceğine inanıyor musunuz? Bugün bir otomobil binicisin, otomobil almak isteyen bir kişinin haksız bir şekilde otomobil fiyatlarının 5 kat arttığı zaman, dolar kurundan bile 3 kat fazla otomobil fiyatı arttığı zaman bunu da mantıklı bir şekilde açıklayamayınca işte siz bırakın bunları kardeşim, bu tarz konuşmaları bırakın, kimseyi kandırmayın. İşte Türkiye'de çıkan fiyat düşer. Çıkan fiyat düşer mi? Bu kadar çıkmalı mıydı? Gerçekten bu otomobil fiyatlarının hakkı burası mıydı? Siz dolar kurunu da anlatmasanız, otomobil fiyatlarını da anlatmasanız, sadece otomobilde dönen fırıldakları da anlatsanız yine aynı şeyi söylüyor bu grup. Bu grup saldırıyor böyle, saldırıya geçiyor. Çünkü neden arkadaşlar? Bunun devam etmesini istiyor. Oturduğu yerden, yattığı yerden kazanmak kolay geldi, rahat geldi. Bundan vazgeçmek istemiyorlar. Bu çok keyifli geldi. Az sat çok kazan. Koy oraya beklesin turşu gibi. Annelerimiz turşu kurardı. Sirkesini sarımsağını koyardı, beklerdi. 30 gün 40 gün turşunun olmasını beklerdi. Sonra kapağını açar yerdik. Şimdi aynı şey otomobilde 2 senedir devam ediyor. Alıyor, çekiyor, koyuyor köşeye. Otomobil fiyatı orada turşu gibi artıyor. Artmasına müsaade ediliyor. Birçok yüz binlerce abonesi olan kişiler de pompalıyor. Artacak, daha fazla artacak işte. Çılgınlar gibi artacak. Bugün alan yarın alandan işte daha pahalıya alacak gibi. Araba gelmeyecek, araç bulunmayacak gibi. Ama bakın biz bir yıldır buradan videolar yapıyoruz ve önerilerimizi, çözüm önerilerimizi söylüyoruz. İşte şöyle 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 yapılırsa ikinci el ithalatı, 7 eminlerdeki çürüyen milyonlarca araç, bunlar ülkeye getirilirse, ülkenin içindeki 7 eminlerdeki otomobiller piyasaya kazandırılırsa otomobil fiyatları düşer gibi çözüm önerileri getiriyoruz. Onlar bakın hiçbir çözüm önerileri getirmiyor. Ve bu piyasada çok bilinen insanlar bunlar. Her şeyi kendilerinin bildiğini iddia ediyorlar ama hiçbir çözüm önerisi ortaya koymuyorlar. Sadece bir şey biliyorlar. Bakın sadece bir şey.
Fiyat artacak, dolar artacak, fiyat artacak, dolar artacak. Bir gün birisini söylemediyse diğer gün diğerini söylüyor. Yani dolar artacak, fiyat artacak, savaş çıkacak, işte çip krizi, bilmem demir krizi, çelik krizi arkadaşlar. Bunları sıra sıra alt alta saya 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 bakın. Şimdi bu otomobil fiyatı herkesin yanıldığı, benim uzun bir süredir anlattığım olay şu. Piyasa niye kilitlendi? Piyasada artık neden otomobil satılmıyor? Çünkü bütün para sahipleri aynı anda aynı şeyi yapınca parası olmayan kaldı kenarda. Onlardan şimdi o arabaları almasını istiyorlar. Banka kredi vermiyor. Verse de çok yüksek miktardan kredi veriyor. Hatta 1 milyonluk otomobile 300 bin TL kredi veriyor. Yani siz 700 bin TL'yi masaya koyacaksınız. 300 bin de banka kredisi alacaksınız. Var mı kaldı mı baba yiğit? Yok. Şimdi arkadaşlar biraz önce dediğim çok önemli bir kıstas. Herkes dedim ya, para sahibi, elinde para bulunduran herkes aynı şeyi düşününce ya ben otomobil alayım, işte bunu kenara koyayım, satayım yüksekten. İyi de herkesin aynı şeyi düşündüğü zaman, bütün para sahiplerinin aynı şeyi düşündüğü zaman dar gelirli otomobil almak istiyor. Banka kredi vermiyor. Verse de onda 3'ünü veriyor. Dediğim gibi 400 binlik bir otomobile 70-80 bin lira kredi çıkıyor. Bunu adam 320 bin liraya masaya koysa zaten 400'de koyacak. Eskiden otomobil piyasasını herkes bilir içinde olan. Otomobil Türkiye'de arkadaşlar sıfır tarafı da ikinci el tarafı da kredi yoluyla döner. Kredi kullanır insanlar, kredi çeker ve otomobilini peyderpey öder. Şimdi oranın da yolu kapalıyken zaten parası olan 2 yıldır otomobil aldı. Parası olmayan dar gelirli otomobil almak isteyen kişiler de banka engeline takılıyor ve bu fiyatlara takılıyor. Şimdi bundan sonrası nasıl olacak? Hükümet de artık buradan duyduğu rahatsızlıkla belirli artık kıstaslar getirdi ve bu kıstaslara uyulmasını istiyor. Nedir bunlar? 6000 kilometre 6 ay şartı. Ondan sonra arkadaşlar bu, bence yani ondan sonra olabilecek çok yakın bu sürede belki bu hafta belki diğer haftada ÖTV matrah indirimi gelebilir. Güncellenmesi gelebilir daha doğrusu. ÖTV matrah güncellenmesi demek aslında dolaylı olarak otomobillerde fiyat indirimi demek. 80'lik dilimden başka alabileceğimiz 1.6 motorları kapsayan otomobiller yok arkadaşlar. Hepsi 80'de birikti. Oysa ki 45 dilim, 50 dilim, 60 dilim ve 70 dilimlerimiz vardı ve biz buralarda otomobil görmek istiyoruz. Şimdi eğer bir ÖTV matrah güncellenmesi gelirse 80 dilimdeki otomobil 60'a 70'e düştüğü zaman otomatikman 60-70 bin lira gibi bir fiyatında indirim göreceğiz. Bu ÖTV matrah güncellenmesi de otomobile ilaç gibi gelecek. Yani bugünlerde bütün otomobil camiası bekliyor. Ben de bekliyorum.
Çok yakın bir süre sonra otomobilde bir ÖTV güncellenmesi, matrah güncellenmesi gelebilir. Tekrar otomobil fiyatlara değinirsek arkadaşlar, bir süredir otomobil fiyatlarında biliyorsunuz artık bu sıfır otomobil bayide 500 bin lira olan sıfır otomobil sarı sayfalarda 600 bin lira olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi artık bu değişti. Sarı sayfalarda arkadaşlar bu otomobil 450 bin liralara kadar bulunabiliyor. Yani bayideki fiyatın altında olacak. Bunun olması gereken de böyle. Çünkü sıfır otomobilden ikinci el otomobil daha fazla olur mu? İşte biz bu çarpık düzeni anlatmaya çalıştıkça bazı insanlar bize durmadan saldırıyorlar. Otomobil fiyatları düşer. Otomobil fiyatları düşer mi? Konut fiyatları düşer mi? Hatta bir kardeşimiz de abi konutta da çok ciddi sorunlar var. Konuttan niye bahsetmiyorsun? Ya biz otomobil kanalıyız. Elbette ki konut tarafını da çeken, konut tarafındaki saçmalıkları da anlatan birileri vardır arkadaşlar. Konutta da bundan farklı bir şey olmadı aslında. Pompalama ve bir balon oluştu arkadaşlar. Bir balon. Yani bir konutta, yani elini vicdanına koyan bir insan söyleyebilir mi? Bir semtte, ortalama bir semtte 200 bin lira olan bir daire 6-7 ay içerisinde 1 milyon TL'ye neye ve ne için çıktı? Dolar kuru arttı, enflasyon oluştu. Şimdi bak aynı şeyler konutta da geçerli. Şimdi 100 bin liralık daireyi 800 bin liraya satmaya çalışan arkadaşımız satamıyor. Neden satamıyor? Çünkü arkadaşlar konutta da aynı şekilde kredi oranları belli ve insanlar bu kredi oranlarıyla bankaya başvuruyorlar. Zaten kredi çıkmıyor. Çıkan insana da korkunç bir kredi çıkıyor. Yani 700 bin lira, 800 bin lira o evi almak için aslında vatandaş 1,5 milyon TL ödeyecek. Ve 1,5 milyon TL'de ödeyeceği ev aslında geçen senenin 100 bin TL'lik evi. Şimdi bunu böyle bahsettiğimiz zaman işte konutta da bir balon var. Ve bu balon yurt dışından gelen ev alıp yatırım yapan kişiler çekildiği zaman bu balon da patlayacak. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi konutta da bu saçma sapan bir işleyiş var. Konutta da arkadaşlar bir balon var. Ayrıca bütün otomobil yazarları, bütün otomobilin önde gelen kişileri otomobilin üzerinde %30 köpük olduğunu, enflasyon, bakın bugünkü enflasyona ve dolar kuruna rağmen arkadaşlar, bugünkü enflasyon ve dolar kuruna rağmen otomobil üzerinde %30 köpük var. Onu söyleyelim. Yani bunu söyleyin. Bundan korkmayın. Otomobilin üzerinde köpük var. İşte sen inanıyor musun otomobil fiyatları düşer mi? Sen ne anlatıyorsun? Dolar kuru artarken, enflasyon artarken otomobil fiyatları düşer mi? Arkadaşlar otomobil fiyatları düşer veya düşmez.
Ama otomobilin üzerinde %30 köpük olduğunu bunu herkes biliyor. Bu camianın içindeki herkes biliyor. Onlar %30 desin de ben %40 diyeyim yani. Öyle söyleyeyim. Onu da ben söylemiş öyle ama bu köpük var otomobil üzerinde. Aynı konuttaki köpük gibi. Otomobilin üzerindeki köpüğü de konutun üzerindeki köpüğü de el birliğiyle arkadaşlar bizler bu hale getiriyoruz. Tamam mı? Bunu da söylemiş olalım. Bizler bu hale getiriyoruz. Kim neyi tuttuysa gerçekten son bir yılda kim hangi meslek grubundaysa yaptığı işi önüne koysun baksın. İnanılır gibi değil. Yani çılgınlar gibi üzerine fiyat koyuyoruz. Bu mal bu parayı eder mi diye bakmadan hepimiz el birliğiyle piyasayı bu hale getiriyoruz. Ve sonra da hepimiz aynı şekilde dönüp ya ne oldu bu memlekete, işte ne oldu bu fiyatlara, fiyatlar işte yerinde durmuyor gibi serzenişte bulunuyoruz. Şimdi akaryakıt fiyatları biliyorsunuz 30 liraları gördü arkadaşlar. Sebzeyi getiren pazarcı kardeşlerimiz ne diyor? İşte akaryakıt fiyatları 30 lira kardeşim diyor. Akaryakıt fiyatları 23 liraya düşüyor. Yine sebzenin üstünde 10 kuruş indirim görmüyoruz. Bakın 22 liraya, 30 liradan 22 liraya düşüyor. Hiç orada susuluyor. Hiç ölü taklidi. Sonra 24 liraya çıkıyor, tekrar zam. 25 liraya çıkıyor, tekrar zam. Kardeşim sen zaten 30 liraya göre bunu fiyatını koymuştun. 30 liraya göre ayarlamıştın. 22 liraya düştü. Sen hiç fiyat indirmedin. 23'e çıktı, tekrar arttırdın. 24'e çıktı, tekrar arttırdın. 25'i gördü akaryakıt, tekrar arttırdın. Tekrar düşmeye inmeye başladığı zaman bakın tekrar iniyor. Burada bir yatay seyir, hiç indirim yapmıyorlar. Tekrar çıktı. Yani her çıkışında zam, her inişinde ölü taklidi. Her çıkışında tekrar zam, her inişinde ölü taklidi. Arkadaşlar bundan 3 ay önce dolar kuru da aynı 11 lira seviyelerine ülkemize düştü. Bugün herkes bu dolar kuru, dolar kuru, dolar kuru düşmeden fiyatlar düşmez yani kardeşlerimiz elini vicdanına koysun. Dolar kuru 3 ay, 4 ay, 11, 11,5 liraları seyrettiği zaman fiyatlar düştü mü? Siz inanıyor musunuz? Gerçekten bunu söyleyen kişiler, dolar kurunu ağzından hiç düşürmeyen kişiler, yarın dolar kuru 12 liraya düşse fiyatları düşüreceklerine inanıyor musunuz? Yani bu, ben hep söylüyordum. Buna bir yasal düzenleme lazımdı. Bu 6 ay 6000 kilometre, o yüzden binicinin yanında bir karardır. Biniciyi kollayan bir karardır. Aksi takdirde dolar düşmüş, 11,5 lirada düştü, 3 ayda durdu. Hani 3 gün durmadı arkadaşlar, 5 gün durmadı. Hani diyorlar ya dolar düşecek ama bir sürede durması gerekiyor. Dolar düştü ve 3 ay durdu. Otomobilde gram indirim olmadı. Sadece yatay seyretti. Bakın zaten dolar düşünce yatay, mazot düşünce yatay ama çıktığı zaman, kuruş yukarıya çıktığı zaman 10 misliyle zam olarak karşımıza çıkıyordu. Ben de hep sizlere bir yıldır burada binicinin yanında olduğumuzu söylüyorum ve binicinin yine konuşacağımı ve burada taraflı olduğumu da her zaman Söylüyorum buradan, yine söyleyeyim. Yine bir kez daha altını çizeyim. Şimdi ben otomobil fiyatları düşmeli diye geçen bir video yaptım. Videoda çok izlendi. Ve burada otomobil fiyatlarının neden düşmesi gerektiğini, bu yapılan düzenlemenin nasıl vatandaşa yaradığını söyleyince baktım böyle bir 50-60 tane abone abonelikten ayrılmış çıkmış. Neden çıkmış? İşte ben otomobil fiyatlarının düşmesini istiyorum. Sen düşsün diyorsan o zaman benim otomobil değeri kaybetsin. Sen bundan mutlu mu olacaksın? Benim de bir otomobilim var. Ben kendimi de bunun içine koyuyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bir sonraki almak istediğim otomobilde ucuzlasın ve makas kapansın. Böyle bakan arkadaşlara canı sağ olsun. Hiç üzülmüyorum. Yani güle güle yolları açık olsun. Eğer buradan bir şeyin fiyatları bu kadar çılgınca artarken ona odun atan, ona sevinen kim varsa onu da anlamış değilim gerçekten. Hani hepimiz bir otomobil binicisiyiz en nihayetinde. Ve bu otomobilin üzerinde de enflasyon ve dolar kuruna rağmen %30 bir köpük olduğunu bütün uzmanlar söylerken otomobil fiyatları çok makul demem beklemek de gerçekten çok vicdansızca olur. Şimdi bir de diğer mesela hani bir bu tarafın böyle çıksın çıksın çılgınlar gibi çıksın diyen bir grup var. Bir de düşsün düşsün hani dibine kadar düşsün. Nasıl düşsün? Arkadaşlar sanki bir uçaktan paraşütsüz bir şekilde atladığınızı düşünün. Betona hani zemine çakılana kadar düşsün. Çünkü paraşüt yok, bir şey yok. Nereye kadar düşecek bu uçaktan atlayan? Zemine çakılana kadar düşecek. Şimdi böyle bir beklenti de elbette ki doğru değil. Düşüşün de bir sınırı var. Ve sizler o düşüşün artık buradan sonra düşmez, artık buradan sonra piyasanın gerçek fiyatı dediğiniz zaman alacaksınız. Bu alım ne zaman alalım, ne zaman nereye kadar bekleyelim dediğiniz konu bu. Konutta bunu nasıl sağlıyorsunuz? Bir telefon ihtiyacınız varsa, bir mobilya ihtiyacınız varsa arkadaşlar bunu nasıl sağlıyorsunuz? Bunun fiyatının makul olup indirim olduğu zaman artık buradan sonra zam geleceğini hissettiğiniz anda alım yapıyorsunuz. Otomobilde bundan farklı bir şey değil. Biz söylediğimiz şey bu üzerindeki köpük kalktığı zaman makul seviyelere gelince otomobil satıcıdan alındığı zaman, yani bayiden bizler otomobil bulmaya başladık. Bakın bütün bayilerde artık otomobiller yerleşti ve var. Bu yasadan önce yoktu ama bir tane bile otomobil yoktu. Bu vardı aslında. Her ay 80 bin otomobil satılmıştı. O zaman da vardı ama o zaman otomobilleri başkaları bulabiliyordu. Biz bunları anlatmaya çalıştık. Bunları insanlara farkındalık yaratmaya çalıştık. Ama birileri bir %96'sı, %97'si anlıyor. Ama %2'si, %3'ü, %4'ü de onların sesi daha çok çıkıyor ama. Ne hikmetse böyle o %2, %3'lük bir kesim onlar böyle saldırıyor. İşte fiyatlar düşmez kardeşim, sen manyak mısın? Daha başka hakaretler, kıyametler. Sevgili arkadaşlar, otomobil piyasasında bu yapılan düzenlemelerin binicinin faydasınadır.
Ve bu yapılan düzenlemeler arkasında durulduğu sürece de iş yapar. Bir de ÖTV matrah güncellenmesi gelirse tadından yenmez ve bu sıralarda da ÖTV matrahla ilgili bir düzenleme bekliyoruz. Bu videoda sizlere bunları anlatmış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.